Baba. Baba. Dada.
Özgürcüm nice yıllara, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, aramızdasın. Hadi görüşürüz.
Sana nice nice güzel, kocaman, sevdiklerinle birlikte mutlu olacağın yeni bir yaş diliyorum.
Abicim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere İnşallah doğum gününe kadar ben de işe girmiş olurum.
İyi ki doğdun Özgür abi. İyi ki doğdun Özgür abi.
Merhaba, çocuklarla beraber uzun ömürler. İyi yaşlar.
Bu sezon en az otuz golümüz var Özgür. Doğum günün kutlu olsun.
Özgür abim, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Nice mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun müdür. Nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun bacanak.
Efe, küçük kardeş, iyi ki doğdun. Seni seviyoruz.
Aşkım seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Sevgili kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Sağlığına.
Kardeşim, ailenle ve sevdiklerine nice mutlu yıllar dilerim. Öpüyorum seni.
PlayStation candır. Bazen de en büyük düşmanımızdır. Doğum günün kutlu olsun sevgili Özgür Başlılar.
Özgürcüm, doğum günü hediyen e, aile bireyleri olduğu için burada gizli. Mutlu yıllar kardeşim.
Canım oğlum, doğum günün kutlu olsun. Çok öpüyorum.
Hey, happy birthday, happy birthday Özgür Kaptan.
Doğum günü kutlu olsun Özgür.
Özgür yeni yaşında sağlık ve mutluluk diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle beraber nice mutlu senelere.
Merhaba Özgürcüğüm. Doğum günün kutlu olsun. Sana bol, bol kayaklı bir yıl diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun Özgür.
İyi ki doğdun Özgür.
Özgürcüm kardeşim, iyi ki doğdun. Ee, iyi ki varsın.
Zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Doğum günün kutlu olsun.
Sana içiyorum. İyi ki doğdun Özgür.
Baba. Baba.